Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güneş tutulmasını yapıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güneş tutulması nasıl oluşuyor onu göstereceğim. İlk önce malzeme tanıtımına geçelim. Telefon, telefon, güneş, ayımız, kağıtlarla yapmış olduğumuz topumuz, dünya. Şimdi dünya, ay ve güneşimiz aynı doğrultuda olması gerekiyor, güneş tutulması olması için. Şimdi ayın yeni ay evresinde olması gerekiyor. Güneş, şimdi güneş ışınları dünyaya çarpıyor ve dünyanın aydınlanmasını sağlıyor. Ve araya ay girdiği zaman güneşin ışınları dünyanın küçük bir kısmına çarpıyor ve buna biz güneş tutulması diyoruz. Sadece dünyada insanların çok küçük bir kısmı görebiliyor ve bu nedenle güneş tutulmasını görmek için güneş gözlüklerini kullanmamız gerekir. Eğer kullanmazsak ciddi göz hasarlarına ve körlüğe neden olabilir. Ve bu anlatımın da sonuna geldik. Adım Doruk, soyadım Yavuz, sınıfım 6I.